Efendim, MİA Teknoloji'yi konuşacağız. Teknoloji sektörünü masaya yatıracağız. Şirketin geldiği nokta, yatırımlar, Ar-Ge çalışmaları, projeler ve açıklanan finansallarının ne anlama geldiğini konuşacağız, değerlendireceğiz. Bizlerle birlikte MİA Teknoloji Yönetim Kurulu Üyesi İhsan Ünal olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. İhsan Bey, şirket finansallarını açıkladı, bilançosunu duyurdu. Ee, burada bilançoyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu sene biraz şirketler açısından farklı bir yıl oluyor. Ee, bazı şirketler bilançosunu açıkladı bu dönemde. Bazı şirketler Mayıs ayından sonra açıklayacak. Niye? Enflasyon muhasebesi var. Ee, bu anlamda e, siz enflasyon muhasebesiyle alakalı da şirket olarak neler söylersiniz? Açıklanan finansallar bu anlamda ne gösteriyor?
Evet, evet. Yani tabii bu sene e, gerçekten farklı bir yıl. Enflasyon muhasebesi geldi. E, birazcık açıkçası kafalarda karıştı. Bizim de biraz kafamız karıştı aslında. Geçmiş yıllara göre karlılık oranlarımız, ne bileyim ciro oranlarımız e, istenilen seviyelerde aslında gibi gör, aslında istenilen seviyelerde gerçekleşti ama rakamlar sanki öyle olmamış gibi göründü. E, isterseniz birkaç örnek vereyim. Başlayayım isterseniz.
Buyurunuz.
Şimdi enflasyon muhasebesi olmadan mesela ciromuz yaklaşık altı yüz milyon T L'den bir nokta bir milyar T L'ye yükselmiş. Ee, yani artış oranımız yüzde yüz otuz bir olarak gerçekleşmiş. Şimdi enflasyon muhasebesini koyduğunuz zaman iki bin yirmi ikiye e, bu bugüne getirdiğimiz zaman yaklaşık yüzde yirmi yedi gibi görünüyor e, artışımız. Mesela brüt karlılığımız üç yüz milyon T L'den yaklaşık yüzde yüz on beşlik bir artışla altı yüz beş milyon T L'ye yükselmiş. Burada da enflasyon muhasebesindeki brüt kârda yüzde ellinin üzerinde aslında kalmışız ama enflasyon muhasebesinde yüzde yirmi iki gibi görünüyor. Burada brüt karlılıkta yüzde ellinin üzerinde kalmak bizim için önemli çünkü son beş yılda e, ortalamamız yüzde kırk yedi gibi görünüyor. Hep böyle yüzde ellinin üzerinde kalmak istiyoruz burada. E, EBITDA'mız yani FAVÖK yedi yüz yirmi üç milyon T L, iki bin yirmi iki düzelt, düzeltilmemiş tutar üç yüz elli milyon T L. Burada da yaklaşık yüzde yüz altılardayız. Yani aslında burada da e, büyük bir e, artış var. E, borçlara geçersek e, ticari borcumuz an itibariyle yüz yirmi sekiz milyon T L. Buna karşılık alacağımız e, dört yüz seksen üç milyon T L. Bu burada önemli çünkü e, dört yüz seksen üç milyon T L olan alacaklarımızın e, oluşturduğu ekip çoğu credible ve kurumsal firmalar. Dolayısıyla e, Rahatlıkla bunlar alınabilir borçlar gibi görünüyor. iki bin yirmi üç yılı sonu itibariyle MİA Teknoloji'nin kasasında yaklaşık iki yüz milyon T L var kapanışta. Burada cari oranımız yüzde ikinin üzerindeki seyrini korudu. Yani, e, nakdimizin kısa vadeli borçlara oranı yüzde ikinin üzerinde. Bu da aslında, e, gösterge olarak iyi bir gösterge. Kredi borçlarımıza gelirsek net borcumuz kırk dokuz milyon T L. Yani toplam kredi borcumuz. Burada Tripi için çekilen bir takım krediler var. Ondan dolayı artış görünüyor. O da zaten kırk dokuz milyon gayet, e, bizim için çok rahatlıkla ödenebilir, e, bir borç gibi görünüyor. Zaten Tripi'nin İzmir'le, İzmir'le, e, İzmir sözleşmesiyle birlikte zaten, e, kendi kendine ödeyebilecek seviyeye getirdi inşallah. Tripi zaten kendi borçlarını ödeyecektir. Öz kaynaklarımız yüzde elli beş artışla bir nokta yedi milyara ulaşmış. Aktif büyüklüğümüz iki milyarı aşarak iki nokta iki milyar T L olmuş. Yani burada da inanılmaz büyük rakamlar var. Ee, inşallah bunlar da zaten büyüyerek devam edecektir. Yani, e, şirketin finansallarına bak, bakıldığında ilk etapta, e, çünkü herkes MİA Teknoloji'nin bu büyümesine alıştı, rakamlarına alıştı. E, öyle bir rakamlar bekleniyordu. Aslında rakamlar öyle ama enflasyon muhasebesine göre çevirdiğimiz zaman belki bir takım düşüşler varmış gibi görünüyor. Kârdan düşüşler gibi varmış gibi görünüyor. Ama gerçekte öyle değil.
Bu yüzde yirmi yedilik büyüme enflasyon muhasebesi uygulanmış halde değil mi?
Evet, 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 evet. Orada da zaten karışıklıklar oluyor.
Orada sanıyorum bir yanlış anlaşılma var.
Evet, evet. Şimdi insanlar tabii ona bakınca, e, farklı yorumlar yapıyorlar. Yani işte ha, hem yüzde yirmi yedi büyümüş, e, zaten ülkede ciddi bir enflasyon var. Bu enflasyonun altında kalmış gibi görünüyor. Oysa zaten enflasyon rakamları indirilmiş haliyle, e, büyüme rakamları bunlar.
Biraz çalışmalardan, projelerden de bahsedelim mi? Mesela Ar-Ge projeleri diyelim. Ar-Ge projeleri ne durumda? Kaç tanesi bitti? Kaç tanesi devam ediyor? Ne dersiniz?
Şimdi, e, yani Ar-Ge, Ar-Ge'yi an-, anlatayım. Ar-Ge'yi anlat, anlatmadan önce birkaç rakam vermem lazım size.
Tabii.
Bizim Ar-Ge ile olan hani durumumuzu doğru anlatmak adına. Biz şimdi yüzde yüz tamamıyla aslında bir Ar-Ge firmasıyız. Zaten gelirlerimizin çok büyük, büyük bir çoğunluğu da zaten Ar-Ge'den geliyor. Ee, birkaç tane sayı vereyim. Mesela iki bin yirmi üç sonu Ar-Ge karımız alt-, yaklaşık altı yüz altı milyon T L. Yani bütün karımızın yüzde seksen beşi aslında Ar-Ge'den, yüzde on beşi Ar-Ge dışı kazançlardan geliyor. Dolayısıyla aslında biz ne kadar çok Ar-Ge projesi yaparsak, ne kadar çok proje bitirirsek, e, karlılığımızı o seviyede aslında çok ciddi oranda arttırıyoruz.
Burada e, iştiraklerimizle beraber güncel Ar-Ge proje sayımız şimdiye kadar yetmiş birmiş MİA Teknoloji'nin. Bunların otuz beş tanesi tamamlanmış, otuz altı tanesi şu anda devam ediyor. Ama bu çok önemli bir veri bizim için. otuz altı tane devam eden projenin otuz tanesini iki bin yirmi dört yılında bitirmeyi hedefliyoruz ve bitirdiğimiz bu projelerinde yine ciroya katkı sağlamasını bekliyoruz.
Yıl sonu beklentiniz nedir peki?
Şimdi yani bizim gibi firmaların yıl sonu beklentisi e, sorusu zor bir soru. Çünkü yani MİA Teknoloji eğer e, yıl sonu itibariyle e, projelerini standart bir şekilde, bu anlattığım standart şekilde devam ederse zaten hedefimiz zaten iki katın üzerinde büyümek. E, bu bizim standart hedefimiz. Ama biliyorsunuz işte sağlık tarafında Amerika'da önemli işler var. E, NATO tarafından ciddi büyük bir haber bekliyoruz. E, yarın belki işte bu hafta içi belki birkaç tane yine güzel haberler olabilir. Bunlarla beraber aslında ciromuzun bizim ciromuzun e, büyük ciromuzda ve karlılığımızda büyük sıçramalar bekliyoruz. Eğer bunlar olursa, Amerika zaten oldu, İnşallah bu yıla da hepsi yetişecektir diye tahmin ediyorum.
Peki yatırımcı en fazla yatırımlar hususunu da merak ediyor. Bu yıl yatırımlar noktasında MİA Teknoloji neler bekliyor olacak?
Biz zaten genelde Ar-Ge ile kazanıp yine kazandığımızı Ar-Ge yatırımlarına dönüştüren bir firmayız. O yüzden söyledim, bu hafta içi belki savunma sanayi ile ilgili bir takım e, yönetim kurulu kararları aldık. E, inşallah onları da duyuracağız. Yani zaten bizim işimiz tamamıyla yatırım. Biz e, kazandığımızı yatırıma dönüştürmemiz lazım. Burada savunma sanayi üzerinde ciddi duruyoruz. Yönetim kurulu kararlarımız da o yönde olacak. E, burada elektromobilite tarafında zaten yatırımlarımız devam ediyor, Tripi tarafında. Bir de anlatmıştık e, zaten enerji tarafında, bunlar hep bizim iştiraklerimiz. Enerji tarafında da yine e, enerji tarafında da ciddi yatırımlar yapacağız inşallah. iki bin yirmi dört yılında artık MİA Teknoloji'nin sadece yurt içi değil, yurt dışında da büyük yatırımlar yapıyor, çok büyük cirolar kazanıyor olması en büyük hedefimiz.
MİA Teknoloji Yönetim Kurulu Üyesi Sayın İhsan Ünal sorularımızı yanıtladı. Sayın Ünal, çok teşekkür ederiz katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Efendim bizler de kısa bir araya gideceğiz. Aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.